3, 2, 1 başla.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine inşaattayız. Mutlu.
<laughs> Çekme abi bak.
<laughs> Mutlu evden odun çalmış.
Babam görmesin, çekme.
<laughs>
Hacının odunlarını çaldım.
Mutlu, babana yollayacağım bu videoyu.
Hayır bu.
Oğlum şunun içini bir çek lan. Şu manzarayı bir çek ya. Şunun güzelliğine bir bak ya.
Vay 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 vay. Bunun içine var ya patates çok güzel olur da.
Nasıl yani? Hemen mutlu patates yarın alalım da.
Var var 4-5 tane burada. Hemen dibimizde folyo da var. Hemen atıyoruz.
Atalım mı?
Oo.
Şimdi bizim hacı bakıyor odunlara. Geliyor gidiyor. Allah Allah, <laughs> buradan diyor odun biraz fazla eksiliyor diyor.
Ne demiş biliyor musun?
Ne?
Pezevenk demiş. Odunları kırarken gelmiyor ama çalarken iyi çalıyor.
<laughs>
Adam haklı. Lan!
Onu sikeyim.
Oha oğlum ne yapıyorsun lan? Nasıl becerdin ya?
Arkaya gitti herhalde.
Lan paramparça ettin ya.
Yok şurası şurası lan şura şura.
Tamam dur tamam.
Şura şura. Zaten kırıktı bu ya.
Ya o götü sandalye dayanır mı abi?
Her yer gitmiş. Dur bekle abi dur. Senin için bekle.
Çürümüş oğlum sandalye.
Abi sana sandalye feda olsun dur ya. Bekle.
Bak bak görüyor musun? Bak bak abisinin gülü. Bak
Islanmıştır lan o.
Yok yok o minderi var bekle.
bak. Bak bak nasıl ayarlıyor bak bak.
Ha siz buna niye oturmuyorsunuz ayrıca da?
Bak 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 temizliyor da.
Oğlum bu sandalyeler camışlara göre değil ya.
Ha. O bu.
Şu VS ne oldu baklavalar?
<laughs>
<laughs> Diyorum oğlum sakın baklava alma, mahcup etme bizi.
Ha.
Muşlu'nun diyorum bu ara iştahı da yok diyorum.
Vallahi.
<laughs>
Şimdi
Oğlum çok hastayım ben ya. Üşütmüşüm ya.
Bülent abi.
Anam. Ah.
Çılaklar burada.
Ne o?
Alta koyuyorum bu şeyi yakmıyor sobayı.
Ne yapıyorsun? Patates mi yapacaksın?
Patates. Şu folyomuz.
O folyo düzgün folyo değil mi? Parça parça olan folyo değil.
Yok onu attık.
Onu attık.
Bak Bülent abi.
He.
Sayalım adam başı bir tane çıkıyor mu?
Adam orada 4-5 tane var ya.
Oo.
Bir tane yeter, ben zaten bir tane yerim ya.
Tamam birer tane yesek. Ben iki tane yesem.
Saat kaç Mutlu? <laughs> Yeter
Sen
<laughs>
yeter.
dürüm yemedim ya. Nasıl bir ayısın sen ya?
Abi ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Saat kaç?
Saat 7 abi.
İyi daha erkenmiş.
Bülent bir video çektim, hepinizi bombardımana tuttum oğlum.
<laughs> Siz bittiniz. Storyler.
Perişan edeceğim hepinizi. Bundan sonra böyle abi.
Story'de görün.
Atar atar.
Dur dur. Gökhan abi bekle dur.
Atar atar gidere gider.
Mısır koktu ya. Bak.
Ya bugün Salih'i arayacaktım Amerika'yı da.
Aa, şu fantomlara bak ya.
Anca işte böyle <laughs> yerde uçuyorlar.
<laughs> Bekle şimdi Bülent abi bekle.
Ben çok seviyorum ya. Yerde güzeller vallahi. <laughs>
Dur.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, araba almak isteyenler <laughs> Instagram'dan ulaşabilir.
<laughs> Hızlı bir satış yapalım. <laughs>
Evet.
Bu ne yapıyor?
Video çekiyor.
Dur burada atmıyor. Onu şey yapsana abi.
Bu göre.
BÜLENT BİNGÖL yazıyor. Bak şimdi bak.
Aldım, açtın mı?
Şu anda açık.
Evet.
YouTube videosundayız arkadaşlar.
Bugün mü çektiniz bunu?
Hem de canlı.
Abi şu götü bir çeker misin?
Evet.
Bekle ha. Evet, buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Fantomcu Bülent. <laughs>
<laughs>
Sen oğlum bana mı çekti şey yaptın onu?
Dur, evet. Fantomcu Bülent'e sesleniyorum. Götçü Mehmet'e sesleniyorum.
Veysel var. <laughs> Göt.
Beyazcı Veysel'e sesleniyorum.
Atıp tutuyordunuz oğlum. Balık tavada, kuş havada. Buyurun. Kalkışı, inişi, atımı, taklası, seferi ve Gökhan Bingöl'le olan sohbeti böyle işte yayına çekeriz. Gördüğünüz gibi izletiriz. Çek, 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 çek.
Baba geliyor Bülent abi.
Çek, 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 çek.
İkisi birden oynuyor.
Çek abi, çek, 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 çek.
Onu benim yavrular da yapıyor şu an ya.
Ay maşallah oğlum.
<laughs>
Koçum benim seni.
Oğlum yıkacağım sizi, yıkacağım oğlum, yıkacağım.
Arkadaşlar şey yapalım. Bu tarz videolardan haberdar olmak için Instagram Mutlu Mir Hoca Kuşçu.
Evet, Mutlu Bir Hoca.
Şimdi ne diyorduk?
Yıkacağım sizi, yıkacağım, yıkacağım.
En son ben ne anlatıyordum? Gökhan abi sen mi bir şey anlatıyordun?
Ha?
Ha?
Patates.
Yok, hiç anlatma.
Ben iki tane yiyeyim demiştin.
Ha ben en son iki tane yiyordum.
<laughs>
<laughs> Sana ışık tutayım da Bülent abi.
Yok yok, çok ışık var. Yok yok, tutma.
İyi mi?
Yok yok, iyi.
Şöyle kapatınca iyi çekiyor mu?
Oo süper süper.
Tamam.
Sanki odada ışık varmış gibi ya.
Arkadaşlar
Bunlar biraz közlensin de öyle atak lan.
istiyorsan bunlar geç közlenir ha.
Ya abi.
Bunlar sert odun.
Bir şey olmaz.
Bunları çekeyim mi?
Bak böyle güzel, böyle iyi. Böyle iyi.
Şey yapalım.
Dur avrat arıyor. Dur bakalım ne diyor.
Durdurayım mı lan Gökhan? Kızacaksa durdurayım sessiz yere.
Oğlum ben sen miyim? 2 saat.
Aa, dün niye gelemedin? Dün niye gelemedin?
Ha, ne? Dün kavga ettim gelemedim.
<laughs>
Ya haklı abi, sabah 8'de çıkmışım akşam.
Evet, pijamayla kuşa gelmiş.
Yani. Hala pijamalıyım, ayrı bir konu.
Bak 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 şimdi.
Kesin sevinmez ya, seni aramaz ya.
Evet, doğru.
Arda ile Azra'yı bir an önce almak lazım. <laughs> Sponsor olur.
Lan oğlum ne yapmış biliyor musun? Kağıda yazmış 19, 18, 17.
Ne?
Allah belanı versin. Bugün 18 gün kaldı diyor.
Gelmelerine mi?
Geleceklerdi ya.
Ha.
İyi olur, sosyal olurlar ya.
Bak.
Gökhan senin Naz'ı getir de zıplasın yukarıda biraz. Çok keyifli ya.
Ha?
Trampolin, trampolin.
Ha gelmez.
Orası açık da bak.
Dur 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 abi dur, açık.
Yandan da aç, yandan.
Lan abi açık zaten.
Hayır. Bak öyle parça parça gidiyor.
Hayır hayır.
Ha müzik tutarsan telif yemez.
Oğlum iki tane patates yapacaksınız.
Tamam. Bak bir tık daha kısarsan telif yemeyiz.
Gökhan bir tık daha kısa o zaman.
Abi müziksiz de olmuyor ki ya.
Diğer videoyu müziksiz çekeriz ya.
Tamam iyi.
<laughs> Diğerini müzik çek.
Lan bunu şey yapmaz. Araya biz konuşuyoruz ya, o yüzden şarkı çıkmıyor şu an.
Evet. Ya yazık adam telif yemesin abi ya.
Para kazansın Sefil değil mi?
Abi, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bunları çekiyoruz. Patates sağa sola atıyoruz. Ateşi de tekrar geri ittiriyoruz. Pişiyor. Arkadaşlar bunları geçen sene almıştık.
Şöyle bir resim alayım. Dönün.
<laughs>
Şşt, dönün de bir resim. <laughs> Şşt, bakın da resim çekeyim.
Dur bekle.
Patatesleri.
Şöyle çekiyor mu?
Ha.
Tamam. Bunları geçen sene aldık.
<laughs> Fiyatı düşüktü.
<laughs> Ya oğlum sen niye gözlük çıkarıyorsun?
<laughs> Fiyatı düşüktü patateslerin.
Bir şey söyleyeceğim.
Gözlük de sevmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Gözlük daha çok yakışıyor sana, farkında değilsin.
Yo ben gözlük sevmiyorum.
Ameliyat olacaktım. Doktor sen yabancı değilsin, 36 milyar ver yeter dedi.
<laughs> Mutlu
<laughs> Vallahi dünya gözün şeyi.
Deseydin.
da demiş ki iki tane yağlı büro versek olur mu?
Ya 2 dolar ver bizde olsun deseydin.
<laughs> Mutlu demiş ki iki tane yağlı büro vereyim hocam demiş.
Geçen sene bir takım Tepeli Miro'ya Tofaş verdiler dedi. Samet dedi ki oğlum ver lan ver dedi.
<laughs>
Tofaş'ı pahalıya satarız dedi.
Vermedin mi?
Vermedim. Nakit para istedim çocuktan.
Sonra kuşlar öldü. <laughs>
Yemin ediyorum kuş öldü biliyor musun?
Ya oğlum vereceksin, hemen vereceksin.
Keşke verseydim ya.
Kuş hakkını buldum, hemen vereceksin ya.
O Tofaş'ı satardık şimdi ameliyat da olurduk. Tofaş oldu 50 milyar. Kuş yok. Öldü gitti.
Ya işte. Değerini buldum mu vereceğim birader.
Samet'i dinlemedim ya.
Göz kalıyor ya.
Hatta Gökhan abiye gösterdim o şeyi herhalde.
Ben de ver dediydim sana.
Ben olsaydım sana baskı yapar. Seni döver yine verirdim onu.
Ya niye vermedim biliyor musun abi?
Hı.
Şimdi o zaman yavru takımı 5000'den falan satıyorduk Tepeli'nin.
Hı.
E şimdi araba top...
Oğlum bu da dolar gibi lan işte. Çıktı bir anda düştü.
Yok şey Tofaş'ı alsan sürekli... Lan ben zaten biriyle baş edemiyorum. Her ay 1000-1500 lira masraf açıyor. Bir de ikinciyi alacağım. Öyle düşündüm.
Ya yuva yapardık ya damızlıklara.
Samet şey yaparız dedi ya. Hemen getir yaptır satarız dedi.
Mutlu. Damızlıklara kışlık yuva yapardın. Bu yuva doyunca da motor çalıştırdın. Sıcak buhar verdin. Hava.
Vallahi aslında olabilirdi ya.
Anladın mı? Arka koltukları sökerdik. Ön koltukları sökerdik. <laughs> Yuva yapardık.
Çocuk Çanakkale'den de kardeşim takip ediyorsan Tofaş'ı hala birine ver.
<laughs> Ben, kardeşim takip ediyorsan ben ettim sen etme.
Tofaş'ı hala birine vermediysen iki takım Miro'ya şeyi. <laughs>
<laughs> Abi hiçbir zaman çizgini bozmayacağım.
Ha.
Neyse o. Vermem. Bedavaya vereceğime vermem ya.
Hemen veririm, hiç gözün yaşına bakmam ya.
Vallahi. Lan keşke
İyi kuş her zaman iyi paradır abi. İşine gelir.
o Kepez tepelilere verip Tofaş'ı alsaydım Bülent abiye satardık.
Ben para vermezdim.
O da bana taksitle <laughs> ben para vermezdim.
Benim bünyeme ters.
Bülent ne istiyor biliyor musun? Otomatik olacak. Bilmem ne olacak. Mırt olacak. Mırt olacak.
Abi Tofaş'ın daha otomatiği yok ya.
Oğlum yok, ben otomatik, benim öyle bir şeyim, ben araba istemiyorum. Araba sürmesini sevmiyorum. Yıllarca sürdüm birader ya. Yıllarca ya. Kendim bildim bile arabanın üstündeyim ya.
Abi bak araba başka Tofaş başka.
Oğlum. Kapıda bir araba lazım. Ne olursa olsun.
Yok abi parayı bulun alın bana bir araba işte oğlum. Ben artık yaşlandım ben biliyorsun.
Tofaş başka abi ya.
46 olacağım. 45 oldum ya.
45 46 mı oldun? Vay be abi.
45'im oğlum şu anda alacağım.
Benim de bugün ayın kaçı?
21.
9 gün sonra doğum günüm.
Harbi mi diyor?
Eyvah eyvah eyvah.
Evet.
Neyse siz bana bir şey yapmadınız.
Mutlu küllüm.
Ben de bir şey yapmadım.
Küllüm. Niye? Pasta kesmedik mi lan sana biz?
Nasıl ben sana? <laughs> Bak.
Nur Pastanesi'ne sürpriz.
Ha unuttum lan ben onu. Doğru
<laughs>
Ya
lan.
Ha?
sürpriz. <laughs>
Mutlu da hiç demiyor biz sana pasta kesmedik mi diyor.
Ben demem ya. Abi hayır söylenmez. <laughs> Hayır ben ona hediye de verdim.
Doğru lan, unuttum ben onu ya.
Ne verdi?
Böyle bozkirli verdim bir tane.
Ne ver?
Harbi diyorum.
Hediye ha, çok güzel.
Takkalı bir bozkirli verdi ya.
Gökhan abimi seviyorum.
Kuş dişi zannediyorduk. <laughs> Ulan arkadaş tutuyorum kuşu şimdi ayrı. Bundan aldım ya, karantinada duruyor kuş.
Ha.
Neyse 10 gündür 15 gündür falan orada. Lan dedim ki şunun yanına bir erkek atayım artık. Kızmıştır zaten. Lan atıyorum. Kavga ediyorlar. Allah Allah diyor.
<laughs> Değil mi?
Erkeği değiştiriyorum. Kavga ediyorlar. Bunu aradım en son. Oğlum dedim bu kuş dişi mi erkek mi lan dedim. Bu dedim ötüyor. Abi dedi daha tam cinsiyeti belli değil dedi.
<laughs> Her şey olabilir Bülent abi.
Ha, vallahi kuş sapına kadar erkek çıktı değil mi?
Yapacak bir şey yok. Bir şey yapacağız. Biz sen dün at abi at şunu alalım
Neyse önemli değil. Atayım mı lan bunları?
Ama çok ateş var birader.
da.
Bak yanar.
Yanmaz yanmaz.
İyi ben size söyleyeyim, yanar o. Patatesler yanar.
Dün arsaya geldim.
Evet.
Akşam sazlığın içinde bir şey takla atıp iniyor.
Orada mıymış? Neredeymiş Mutlu?
Ha, sazlığın içinde.
Yanlış yere mi bakmışız biz bulamadık mı?
Yok, doğru yere bakmışız.
Ama o kuş orada değildi biz baktığımızda.
Yok yok abi. Gökhan abinin gösterdiği yerin işte 5 metre yanında yani.
İyi,
O.
Ben sana dedim oğlum oraya.
iyi yılan milan yememiş onu orada ya.
Ha, ne lan? Şansa bak. Balığı aldım.
Ha.
Story'yi attım arabadan. Geliyorum diye. Tam arabadan indim, balığı aldım. Kuş takla atıp yere geri düştü abi.
Ha.
Ondan sonra zaten Bülent abiye bağırdım.
Kuş yürüyerek geldi ya, değil mi?
Bülent abi dedim koş koş. Bülent abi oradan geldi apar topar.
Tamam ama sana bir şey söyleyeyim Mutlu. O kuştan fazla bir şey beklememek lazım.
Vallahi fazla bir şey beklemiyorum abi ya.
Yani onun yapacağı 1-2.
Evet.
Sadece yerine ise yine iyi.
Ya abi biliyorsun yem fiyatları çok arttı. Şu 100 kilo yemi alalım, 50-50 kuruş alalım, gerisi önemli değil.
Aynen. Yalan yok. Birinci olamamak var.
Ha.
Ali Rıza'nın kuşu iyi yani. Ama onu daha hiç teke atmadım.
İyi lan iyi Ali Rıza'nın.
Onu da teke atacağım.
Evet.
Bakacağız hangisi iş yapıyor. Ama benim tahminim
Ya biz
Ali Rıza'ya vereyim de ben de yolumu bulayım.
Ali Rıza'nın kuşu belki alabilir.
Ali Rıza'nın kuşu güzel.
Belki.
ama biz bunu mirolara takıp nefesini açıp kuşları izlemeyi öğretiriz.
Gökhan, Ali Rıza'nın kuşu uçururken bana da haber ver de çekeceğim ben onu.
Tam nefeslendiriyorum değil mi?
Ya birinci belli de Gökhan abi ikinciyi arıyor.
Ya şey yapamıyorum oğlum, şu an salamıyorum. Hava çok kötü. Kendi kuşumu da salamıyorum yani.
Yok salınmaz zaten kuş.
Aa bugün bir video çektim, yemin ediyorum elimiz dondu lan, ısınmadı,
Çok rüzgar vardı ya.
Evet.
elimiz ısınmadı.
Vallahi hala.
Artık elim dondu, Mutlu'ya verdim. Dedim az da sen tut.
Ben çıktığımda siz yoktunuz. Ben de yemlemeye çıktım.
Az da sen tut.
Şeye iğne vurdum.
Lan sabah geldim.
Arka tepeye vurdum ben iğne ha.
Saat bak 10'da geldim.
Ha, iyi yapmışsın.
Ha.
10'da geldim saat.
Evet. Beni de aradın sabah.
10'da geldim. Dedim bu da beni aradıydı. Abi ben de arsaya geçiyorum diye. Hemen aradım Mutlu oğlum. Dedim boş ver yat aşağı gelme, burası buz.
<laughs> Sakın ya yorganın
Mutlu sen o
Aynen.
altından çıkmadı.
saatte kalkmazdın yataktan.
Mutlu dedim burası buz.
Abi miroları terası dün yemlemeyi unutmuşum.
Hı.
Terasa çıktım miroları yemleyeyim diye. Yemlemeden geri inmişim. <laughs> Terasa kuşları yemleyeceğim diye çıktım.
Oğlum dünden bu yana <laughs> altın, dolar <laughs> kaç para?
Ha.
Ha düştü, ha çıkacak, ha düştü, ha çıkacak. Stres yaptık ya.
Hayır, kuşları yemlemeye çıktım. Çatıda başka bir şey oluyor abi. Çıkıyorsun çatıya. Ulan diyorum bu hani bu Arap niye sekeliyor? Mesela Arap'ın biri sekiyor, dur şuna bakayım diyorsun.
Ha.
Sen nasıl?
Akşam gelmeden Allah'tan yemledim de.
Alo.
Postalarım mostalarımı.
Ha kızım.
Bango uçuruyorum biliyorsun.
Merak ediyorsun lan, ben eşek kadar adamım. Neyi merak ediyorsun sen beni? Çok mu üzdün sen beni?
Derdin o zaman.
Ay babasının gülü.
Çikolata isteyecektir kesin.
<laughs> Arama lan bir daha beni rahatsız etme. Köpek seni. Çikolata alayım sana gelirken. <laughs> Kapattık şu olayı. Hangi geldi bu hata? Arayayım da şuna bir çikolata alayım hadi.
Çok yedirmeyin oğlum çikolata yedirdir lan.
Yesin lan, babasının parası değil.
Oğlum ondan değil. Hormonaldir manyak çok.
Ben ona kalitelisini alıyorum.
Oğlum hormonları bozulur. Çok çikolata iyi değil diyorum sana.
Ya bir şey olmaz.
Ah. Lan var ya, yemin ediyorum şu Arapları falan bedavaya veriyorum ya.
Ne istiyorsun hadi söyle, ne çikolatası istiyorsun hadi sade de gel. Ne istiyorsun? Söyle söyle hadi. Sana cips alayım mı?
Bak ya çocuğa ne yediriyor ya?
Neli?
Oğlum bu da bu.
Tamam peynirli.
Bülent abi.
Hı.
Hüseyin abi bir şey dememiş, tik atmış.
Tamam tamam. <laughs> Köpek ya.
Ne yapmış ya abi?
El sallamış. Ya bir dört takım adamın arabını atmışım. Adam orada emek veriyor.
Ha.
Ufuk abi biliyorum.
Ufuk abi ha.
20 yıldır kuş besliyor.
Ha.
Şaka gibi dört takım yol dahil 1000 lira yazmışım bak. Biz takımını veriyorduk şey Gökhan abiyle.
Ha. Yolda dahil değil mi?
Ha, yolda dahil.
Ha.
Ya abi diyor 800 olur mu diyor. Lan oğlum adamın emeğini yok şey yapmayın ya. Adam dünya kadar emek veriyor. Bunlar yani zannediyor ki böyle bir takım kuşa böyle 200 liralar çok büyük paralar.
Evet.
Gökhan abiye falan o rakamları Gökhan abi o rakamları verse <laughs>
Ulan pazara gitsen adam 200 lira istiyor, 150 lira istiyor ya.
Valla ben takımdan aşağı
Ama ben şunu öğrendim.
Yani
Bir daha pazardan asla kuş almam yani.
Abi niye? Ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yine sana da söylüyorum. Ben vermem birader.
efendim.
Adamın emeği var orada. Hakkı neyse o.
Abi aynen öyle.
Gitsin alsın işte ha, pazarda kuş. Aldık oğlum. Kaç tane aldık?
İşte onu diyorum. Sakın pazardan kuş almayın abi.
7 tane kuş almadık mı arkadaş?
Aynen.
Hangisi ne bok yapıyor?
Hiç bok yapmıyor aynen.
Kaç para verdik? 7 tane kuş 350 lira para vermedik mi?
Evet.
Hatta biri pahalı 400 liraya falan aynen.
Yediği yem de çöp.
Gidip gelme de masraf yani. Gittin geldin.
Tabii.
Orada simit yedin, çay içtin.
Nereden baksan buradan. Tabii canım, nereden baksan o kadar adam hani iki kişi gittiğimiz.
<laughs> He. 500 lira de 500 lira masraf.
Minimum
Ya 500 liraya mal
Yok abi
minimum 500.
oldu.
şu sayı düşecek. Anahtar.
Minimum 500.
E biz söylerken lan oğlum iyi kuşun pazarda ne işi var biz bilmiyor muyuz?
Yani.
Biliyoruz da hani kötünün iyisini bulmaya gittik biz.
Ya içerik yap içerik çıksın diye gidiyoruz. Odunları odunlar.
Gökhan patatesin üstüne atma bari onu ya.
Ondan sonra ucuza kuş. Ya arkadaş bak tekrar söylüyorum. Bana öyle biri dediği zaman tamam mı? Mesela atıyorum takımı diyelim 4000 lira değil mi?
Evet.
Kardeşim diyorum 10.000 lira vereyim. Vallahi vereyim.
Evet.
Varsa şu dediklerini yapan kuş. Bana bir anlatıyor. Şampiyonlar şampiyonu kuş istiyor adam benden.
Evet abi.
Lan arkadaş.
Bir de şey var ya.
Varsa öyle bir kuş ben 10.000 liraya alayım yani.
Abi bir de şey var.
Olsa da vermem zaten ben o paraya.
Abi diyor çok bir şey yapmasın ya. 25-30 sefer yapsın.
Ya ne kadar
7-8 gitsin.
Öyle mi diyor?
basit diyor ya.
Hı.
<laughs> Aynen. <laughs>
Ya arkadaş ya senin dediklerini yapsın ben 10.000 lira vereyim diyorum yani.
Yani.
Anladın mı?
Onlar yapan kuşlar kupa alıyor zaten sağda solda.
Ya ne kupa alıyor lan? Ya kupa alan da yok oğlum öyle bir kuş yok zaten.
Yo yo. Hayır yok. Onu yapanlar alıyor zaten diyorum şeyde. Adam verir mi o kuşunu o gün?
Ben o kuşumu hayır yok mu? Var arkadaş vermem. Vermem ben o paralara.
Yani.
Abi Şeyden toplamıyoruz biz bunları. Ağaçtan toplamıyoruz.
Aynen öyle. Bakmayın arkadaşlar uygun verdiğime. Yazık adam 80 tane üretmiş.
Ya oğlum çok emek veriyoruz ya.
Ha?
Emek veriyoruz. Bugün bak soğuğun altında geldim yine iğne yaptım kuşlara ya.
Ya oğlum zaten bu kuş işi harbiden gençler.
Yavrulara iğne yaptım. O senin arka tepeye de yaptım ya.
Aşk.
O kaçağı da yaptım. İğne.
Arka tepe değil ki oğlum o.
O düz ön tepe miydi? O düz müydü lan?
Bıyıklı bıyıklı.
Ha bıyıklı.
Bıyık bıyık.
Ne iğne mi yaptın onu? Oğlum o kuşa niye iğne yapıyorsun?
Ha.
O kuşun sadece dinlenip yem yemeye ihtiyacı var.
Oğlum çok bitmiş kuş ya.
Aşağı kuş aşağı.
Çok zayıflamış, halsiz, bitik.
Onu benim şu Ankara Gökü'ne bir uğrayayım da bir yavrusunu alayım da. Ben kuş güzel kuş.
Kuş güzel sıkıyor ya.
Hani uçurulur aslında da.
Çocuğun biri yazmış. Abi 1000 lira vereyim o kuşa hemen diyor.
Ben videoyu çok erken yayınlamışım, az izlendi ya. Hep akşam 8'de atıyordum.
Dedim vallahi kuşun sahibi ben değilim.
Ne zaman yayınlandın? Ne yayınladın sen?
Kuş kaçak.
Onun çektim seferini çektim onun.
Oğlum her gün belli saatlerde atın. Sen de Bülent sen de yanlış yapıyorsun.
Ben hep
Lan bir bakıyorum gecenin üçünde video atmışsın. Lan gecenin üçünde.
Otelden atıyorum ya oğlum.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İlk attığında bir anda yüklendikleri zaman senin video trende çıkıyor.
bir anda yüklenme. Evet.
Ha.
Sen atıyorsun. Atıyorum 5 saat içinde 100 izlendim böyle aşağılarda sürünür o video.
Aynen öyle.
Anladın mı?
Ben hep 8'e denk getiriyorum.
Her gün kendine bir saat belirleyeceksin. Atıyorum akşam 7. Hep akşam 7, 8 o civarda atacaksın.
Ya otelde atıyoruz ya sabah nöbet, akşam sabah akşama kadar nöbetteyiz ya.
Tamam atma abi, beklet.
Diyorum al diyorsun.
Dur biraz yorum okuyalım dur.
Tamam video bak, video yüklensin beklet.
Gökhan abi biraz yorum okuyalım.
Ha.
Videonun başlığı. 5 gündür dışarıda yatan kaçak milletin aklını aldığı sefer üstüne <laughs> sefer yaptı aynen.
Sen mi yazdın? Sen mi yazdın? Bakayım. Şu Bülent'in başlıklara bak şimdi bak Allah'ın seversen.
Dur, bir yorum okuyacağım, bekle oradan çıkma.
Al oku.
Arkadaşlar 5 gündür dışarıda yatan kaçak milletin aklını aldı videom. Onun yorumlarını okuyacağım.
Bu kel adam kim ya?
Bilmiyorum abi, sins herhalde bu.
Çok karizmaymış ya.
Şimdi yorumu okuyorum.
Nasıl karizmaymış oğlum? Instagram'da birinci oldum ben. Kaç oldu lan o?
Ama beni yandan çekmiş.
Instagram yarışma yapmıştı.
Beni tam düz çekmemiş ki.
%65 desem birinci oldum abi.
Ama bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Beni yandan çekmişsin sen oğlum.
<laughs>
Ben yüzüm bile gözükmüyor.
Yorumları okuyorum. Şimdi kardeşlerime buradan şey yapalım.
Ha. Ha.
DJ Ahmet Civil kardeşimiz.
Evet.
Mutlu her dakika atsanız her dakika izlerim sizin videoları. Gökhan abi de siz de sanki hep tanıyor gibiyim. İlk günlerinizden beri takip ediyorum. Cansınız demiş. Eyvallah kardeşim benim. Yusuf Eminoğlu başta örnek almayın. Hatıra yaz. Mutlu bizim millet <laughs> örnek alır diyor. Şahin abi <laughs> bıçakladım dediğim video var ya.
Ha öyle mi yazdın sen?
Yok başlık o değil. De videonun içeriği o da ben öyle yazmadım.
Ha. Sen bunu ne zaman yükledin?
Sabah.
Ben izlemedim bunu lan. Neyse izledim.
Ha sabah. Dur neyse. Bir şey yazmış bir de. Bir de hapse <laughs> girseydin Gökhan abi iki tas çorba için <laughs> değmezdi bir kral.
<laughs> Allah Allah.
Elbet bir gün deyip paylaşırdık demiş. Kim bu? Murat Yıldız.
<laughs> Elbet bir gün.
Allah uzun versin ya.
<laughs>
Muhsin Işık.
Zaten bu saate kadar yaşadığımıza şükrediyoruz.
Muhsin Işık afiyet olsun beyler. Yeriniz güzel. Kuş çok bende ama uçurmaya yer yok demiş. Yazık ya. Muhsin'e de buradan çok çok selamlar.
Muhsin yuvaya kamyona koy gel. <laughs>
Abi işte bak video çekiyoruz derken anladın mı? İnsanlar oğlum bak sana söylüyorum bu izleyenlerin %60'ı yer olmadığı için izleyemiyor.
Evet.
Ama adam seviyor.
Aynen öyle.
Anladın mı?
Yani.
Sevdiği için izliyor. Bırakın da adamlar bizim motivasyonumuzu düşürdüğü zaman biz video çekesimiz gelmiyor.
Aynen mesela.
Ondan sonra millet işte izleyemiyor.
Şimdi arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın şu an.
Çektim onu ben.
Burak kardeşim, Burak 3438 bu kuş istediğim hızda süper demiş kaçağa. Umutcan Demirtaş şey demiş. Gökhan abiye bir kışkırtma çekseniz var ya fena izlenir ha demiş. Ya da Bülent abiye. Bülent abiye çekebiliriz.
He abi çektiler, Mehmet'in yakasını yapıştım. <laughs> Az daha elime alıyordum.
Hüseyin abi şey demiş. İnsin de diyor nasuha verelim yarışmaya bununla devam etsin demiş. Hüseyin abi çok beklersin Hüseyin
Tabii tabii.
Aa, var ya ağzının tadını biliyor şöyle.
abi. Şey demiş. Hanifi Sezer kardeşimiz maşallah çok güzel görünüyor hayırlı olsun demiş. Tanju abi demiş kuş indi mi çok merak ettim demiş. Bu videoda inmiyor ya kuş.
He.
Şeyde Bülent abinin bir önceki videosunda akşam karanlıkta indirdik biz o kuşu Bülent abiyle. Onu oradan izleyebilirsiniz. Serhat 500 like demiş Serhat kardeşim.
Karanlıkta indi lan Gökhan.
Biz seninle indirdiğimizde karanlık.
Ağaca çıktım lan o kuş için gece.
Ağaçtan mı aldın?
Ağaca çıktım şey yaptım. Dalında yakalayamadım. Dal ayacı söyledi.
Bülent abinin video başlıklarına bakıyoruz şimdi.
Keşke yine yapmasaydın oğlum ya.
Bir şey olmaz ya. Ya onları yavruları yapıyordum, onu da arada yaptım ya.
Evet.
Bir şey olmaz.
Ah.
Evet, Bülent'in başlıklara bakıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Video. Abi ben üşüdüm ya. <laughs> Tişörtle duruyorum diye mi acaba?
Gökhan'a ver abine bir çay bakayım.
<laughs>
Ne var oğlum bunda? Ha?
Yine yardıma muhtaç bir hayvan daha hayırlı olsun dava. Nasıl acımtırak yazmış ya Allah seversen.
Ama oğlum ne biçim
Ama seviyor,
Mutlu
indirdim ya.
hayvan sever.
baklavanın yarısını yiyip getirmiş. Gökhan Ankara'daki olayı anlattı.
Kim?
Mutlu gaza geldi.
Bir dakika bir dakika, yavaş yavaş tane tane şey yap. İçerikleri de dinleyelim. Ne atmış?
Mutlu baklavanın yarısını yiyip getirmiş.
Ya.
<laughs> Oğlum sana bir söyleyeyim, ben resmi değiştirdim.
<laughs> Bir dakika ya ne yalan.
Bir resim koymuş, sen böyle resim koymuş.
Ha. <laughs>
Vallahi bak onu koymuş.
Hayır hayır sen poz verdin ya ağzına bak dedim ya.
He.
Ya Bülent abi.
Baklavaya.
Arkadaşlar baklavadan bir dilim bile yemedim ama bundan sonra baklavaları kendim aldığımda yarısını yiyip getireceğim.
Gökhan Ankara'daki olayı anlattı. Mutlu gaza geldi. Mehmet tırnak bilmem ne yazdı.
<laughs> Tırnağını yedi.
Mehmet meydan okudu. Gökhan Reis sikletim değişti.
<laughs> Evet, o videoda Mehmet yürek yedi arkadaşlar.
<laughs> Bak. Mutlu karnımızı doyurdu. Paraya kıymış bugün.
Ha, evet, kıymışım demek ya.
Mutlu olmuş. Yolda yürürken önüme düştü. Ne oldu bu beyaz?
Duruyor iyi gidiyor ya.
Mutlu ekmeği parasız nasıl aldı?
<laughs> Allah ya.
Bak hep Mutlu sana geçiriyor. Ha, hep sana.
Bak.
Mutlu çok çok iyisin.
Mutlu sen aç kal, bizi de yersin.
Aa bak ya bu adam benimle çok uğraşıyor.
Mutlu.
Bak kaçak yakaladım, herkes benim diye sıraya girdi. Oğlum zaten bizim.
<laughs>
Hayır o şekeri galiba o şeker kaçağıydı ya. İki şeker indirdim ya.
Ha?
O kadar kuşun arasında da abi kaçak dayanmıyor ki. Bir pırıltı <laughs> o aşağıda.
Gökhan Reis'le kuşları uçurduk. Gökhan Reis çok sinirli. Bozları bana indi. Hangi boz bu sana inen Bülent?
Martılar var. Sen dedin ya beni bozar.
<laughs>
<laughs>
Aa o değil mi?
O inekli video değil mi o?
Ha inekliydi. <laughs>
Yağmur diner inmez uçuma koşuyoruz.
Siz bittiniz, onu unutmadım.
Gökhan Reis'le kuşların son durumu. İki kaçak şeker indirdik. Gökhan Reis kaçak peşinde. Bu arada Gökhan Mutlu.
Ya kardeşim bak insanları burada.
Aa! <laughs>
Hayır ya bana bir şey. Şimdi videolara şey yapıyoruz ya başlık.
Evet, tamam.
Evet.
Ya içeriği illaki böyle çok böyle tahrik edici olmasa gerek yok arkadaşlar.
Ya şu başlığı anlayamadım.
İzleyin yani.
Gitti Gökhan Reis'in 1000 TL.
<laughs> Onunla ben biliyorum o videoyu.
Mesela ben bu başlığı aldım. Niye gitti benim 1000 TL?
Arka tepeden dolayı.
Ha?
İzledik ya.
Arkada bir boz yok mu?
Ha.
Geliyor 2-3 sefer yapıyor videoda.
E tamam hani nerede?
Ya Gökhan o kuşa dava kızgın şu an.
Tamam, ben de dedim ki
Tamam, o zaman böyle bir başlık atmayacağız.
Anladın mı? Ya ama Mutlu kuş nasıl ama? Mutlu dedi ki
Abi bir şey söyleyeceğim. Ne kadar süre kaldı bu kuşu hazırlaman için Bülent'ciğim?
en az 20 gün.
<laughs> Oğlum lan videoya çekmişim.
Bak en az.
Ta verdiğin tarih bile.
1,5 ay demiştik ya.
E tamam, ne kadar oldu?
Oğlum benim kuşlar geç açılıyor diyorum.
10 gün mü oldu?
Geç geç. Bu yine iyi açıldı bu kadar yani.
Ben bilmem.
Veysel'i bir arayayım ya. Veysel'i bir arayayım.
Lan 22 dakika oldu. 23 dakika oldu ya.
Bülent.
Olsun bir şey olmaz.
Bunu oğlum ya yarım saat şey mi yapayım ya?
Bülent. Bir şey söyleyeceğim.
Tam videoyu kapatayım da başka açayım ya.
Baba arama ekranıma bak.
Sana ben bir kuş vereyim de onu da uçur ya.
Ama dur, çocuğun numarası çıkıyor.
Bülent sana kuş vereyim de uçur ya. Alem kuş görsün Bülent.
Dur beyaza yükleneceğim Gökhan, artık beyaz uçuracağım.
Oğlum benim bu Daltonlar yumurtladı. Babası da ne biliyor musun?
Ekran çok güzel oldu.
Yumurtayı ver benim kısın altına sürerim.
Senden aldığım paslı boz var ya.
Hı.
Onu vurdum. Buradaki oynayan bozum var ya.
Ha.
Onu ona vurdum.
Ha.
Yumurtladılar. Eğer o kuş şampiyonlar şampiyon olmasın ben bu kuşçuluğu bırakacağım.
Babası ne dedi?
Senin paslın yok mu oğlum?
Ha.
O erkek. Ona vurdum.
O iyiydi oğlum. Onun şeyini görmüyor musun lan? Kızın ne biçim oyunu başladı işte yavrum.
Ben bilmem. Anası mükemmel. Daha gördün zaten, anlatmama gerek yok. Babası da belli. Bunları çok dört gözle bekliyorum. Bir de boz.
Yumurta varsa ver şu kısırın altına sürerim senin bana verdiğin kısır kuşa.
Riske atamam. Kendi çıkarsın.
Yatıyor oğlum kısır hemen ya.
Şekerlerim de çıktı. Bayağı yavru geliyor.
Ya 2-3 tane folluk lazım ya.
Bayağı yavru geliyor.
Mutlu ya. Göndermiyor mu senin sponsor ya?
Şu anda yok abi.
Mehmet nereden aldı o yeşil şeyleri?
Ne yapayım? Ben verdim.
Evet. Veysel aradım da Veysel telefona bakmadı herhalde çocuk.
Hastanededir ya.
Çayı biz demledi miydik? Demledik ya, çay hazır herhalde ya.
Demledik.
Şimdi bu videoyu sonlandırıyorum.
Kaynamadı.
25 dakika oldu ya.
Tamam arkadaşlar, like atmayı.
Arkadaşlar herkese Allah'a emanet olsun.
Oğlum bu kaynamadı ki. Nasıl şey yaptın?
Abone olmayı unutmayalım.
Nasıl kaynamadı abi?
Hani buhar çıkmıyor.
Görüşmek üzere.